Hepinize Electro Crazy kanalıma merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle Terraria'nın birinci bölümündeyiz. Aslında birinci bölüm değil, Terraria karışık maceralar bölüm 1'deyiz. Neden karışık maceralar diyorum? Çünkü ben oyunu bitirdim ve uzun süreden beri video çekemiyorum. Hani birkaç tane çekmiştim Game Maker dersleri falan filan da. Hani böyle düzgün oyun serisi çekemiyordum. Bu yüzden arkadaşlar şunu ilk olarak karışık macera, sonra da en baştan arkadaşlar birlikte şey yapacağım. Tabi isterseniz. Tüm dünyayı arkadaşlar Halloween biyomu yaptım. Çok uğraştık arkadaşlar bu bölüm için. Bayağı ben boss kestim. Bir sürü Blue Moon falan kestim. Burada tarlamız var. Taha yaptı sağ olsun. Şöyle şu kolu çektiğimizde gördüğünüz gibi hepsi böyle yere düşüyor ve bunları alıyoruz. Fakat şu yukarıdaki gördüğünüz gibi şu ağaçlar düşmüyor. Onları da arkadaşlar nasıl desem şöyle kesiyoruz. Şunu ilk olarak kapatıyoruz yoksa bug oluyor. Şu nasıl pickaxe'im var benim arkadaşlar. Şeyden golemden çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada tüm oyun boyunca kestiğimiz bossların eşyaları var arkadaşlar. Baya baya uğraştık. Sadece şunu diyeyim. Lütfen hack demeyin. Çünkü hack değiliz. O yüzden yani böyle creeper falan geldi böyle şey en son neydi onun adı? En son neydi lan? Bir tane bug vardı, ondan açmıştım. Bir sürü şey çıkmıştı, onları da göstereceğim. Şu ışınlanma devresini yapmıştım en son, siz görmediniz tabii ki de. Taha şu an açık değil. Açık olduğunda ikinci bölümde veya bu bölümde gelebilir. Onun içinde bir tane çıktı. Güzel oldu. Boya falan da yaptım. Hatta buldum. Ne yaptım lan? Buldum. Şimdi arkadaşlar size bu evleri tanıtacağım arkadaşlar. Burası bizim eski evimiz. Aslında NPC evi. Tüm evler böyle NPC'lerin evleri böyle sırayla dizilmiş. Biz yaptık arkadaşlar. Şunları nasıl glow biyomlattınız derseniz en altlarda kazdığımızda, hatta şöyle göstereyim, vardır belki burada. Büyük ihtimalle burada olması gerek. Biraz daha altta. Şuradaki arkadaşlar şurada grass seedleri şey yapmak için buradaki glowing mushroom'ları kazıyoruz. Fakat ben o grass seedleri buldum buradaki glowing mushroom şeyi sayesinde. Gördüğünüz gibi daha biraz önce şu ikisi düştü. Siz onu gördünüz büyük ihtimalle. Neo Merem falan var. Taha'nın da var. STMG'm var. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi oyunu bitirdik bayağı, Blue Moon'u falan ben öldürdüm gerçi ama o zamanlar Taha yoktu. Mushroom'umuz bayağı var. Mushroom'la ev yapmayı düşünüyorum. Fakat ilk olarak oraya neden öyle biliyoruz? Ben buraya arkadaşlar büyük bir devre yaptım. Şuraya, ta şuraya gitmek için. Şurada bir ev yaptım.
Onun kafasını kestik yalnız. Burada da bayağı şey var. Buraya da farm yapabiliriz. Oraya gitmek için arkadaşlar burada ev 1 yazıyor. Ev 1'e gitmek için şuraya üzerine gelip şalteri çektiğimizde arkadaşlar ev 1'e gidiyoruz. Burada Dark Blue Solution var. Bir sürü almıştım fakat ne işe yaradığını tam çözemedim. Wiki'den bakmadım. Şuradan hemen şunu açalım. Yanları toprakla kapladım çünkü arkadaşlar o wandımız yoktu falan. Gördüğünüz gibi burada başarılarımız var. Bu trophy size daha gece olduğunda onu da göstereyim. Pumpkin Moon çağırıyoruz. Burada ben buraya spawn point çektim. Aslında arkadaşlar gördüğünüz gibi baya baya gezdik buraları falan. Bir sürü wall of flesh öldürdük. Neyse. Her neyse. Burada işte truffle'ımız falan var. Bir sürü şey var arkadaşlar. Burada zaten farmımız var. Olmazsa olmaz. Aslında arkadaşlar şurada şimdi gördüğünüz gibi bed yazıyor. Biz aslında orada şey yapıyorduk. Biz aslında orada spawn point çekip şey yapıyorduk. Spawn point çekmek için ise böyle ev yapmanız gerekli ve içine şuraya koymamız gerekli bunu. Şu odunu bitti. Taha'da vardı. Onun girmesini bekliyorum Skype'a. Saat 12 bu arada. Hemen alttan şey yapalım. Gerçekten çok uğraştım arkadaşlar. Burası için dünden beri uğraşıyorum. Fakat şurayı falan kaplayamadım. Oraları da ileriki zamanlarda zaten kaplayacağız. Şurada pumpkin tarlamız var. Tam bir tarlaya benzemese de. Şurada neredeydi o? Stylist mi bu lan? İşte stylist değil de işte ne, gelmemiş ya. Gelmişti de Pumpkin'i falan çağırdığımızda o ölmüştü arkadaşlar. Şuraya Taha çok güzel sistem yapıyor. Ben sistem yapmayı bile bilmiyorum. Şu lever'ı çektiğimizde şunlar şuraya geliyor. Hani boss çağırdığımızda direkt şu lever'ı çekiyoruz. Tekrar çektiğimizde ise bunun yanına gidebiliyoruz. Fakat ben hemen şuraya şunu koyayım. Neden koyayım? Creeper kostüm aslında arkadaşlar şu renkte. Kafa renginde. Ama ben Blue Flame'ı tercih ettim. İşte böyle arkadaşlar, onlar çıkmasın diye de yapıyoruz. Tabii şurayı da yapmamız gerekli arkadaşlar. Onun dışında gerçekten her şey çok güzel. Gördüğünüz gibi işte her şey hacksiz bir biçimde yaptığımız zaten anlaşılmıyor olabilir. Çünkü serisini çekmedik dediğim gibi. Oyunu bir yıl önce falan aldık galiba da o zamanlar ama 1.2.4 versiyonunda oynamıştık. Sonra yeni bölüm açtık bir 30 gün falan önce. Uzun süredir oynamıyorduk arkadaşımla. Yani oynamıyorduk hatta bu bölümü. Bayağı 2, 3, 4 ay olmuş. Çünkü arkadaşlar Hamachi mavi sorunu oluyordu. Artık yeşil oluyor. Girmesini bekliyoruz arkadaşlar o yüzden. Tekrar mavi olmaz inşallah. Burada roketlerimiz falan filan var. Şunlar var. SMG'miz var da o normal SMG, bu Unreal. Güzel vuruyor. Sonra arkadaşlar İşte böyle şeyler var. Gördüğünüz gibi şurada bir kanıt. Flaming Arrow. Şey. Diyelim öldüğümüz yerlere bakayım ben. Neler yüzünden ölmüş. Şurada bayağı öldük. Morning Wood. Sonra Parade Consair. Consair Armor. Morning Wood. Pine. Nedir o, ne lan? Neyse. Flaming Wood. Bu da Flaming Wood. Arkadaşlar bunları hepsini kazacağım ve onları çöpe atacağım. Bunlar tüm Green Slime'da ölmüş. Çünkü arkadaşlar Green Slime'ın artık 422 canı var. O kadar geliştik. Bayağı oyunu bitirdiğimiz için öyle oldu arkadaşlar. Hani bu da bir kanıtı. Yoksa oyunu bitirmeden direkt hack yaptığımızda arkadaşlar, hani yapılırsa eğer, hack yapılırsa eğer o kadar haklar olmaz. Hatta bir örnek gösterebilirim varsa. Bu arada kaç tane? O 725 tane farmımızdan çıkmış o kadar mushroom. Neyse arkadaşlar, gece oluyor. Ben size bir şey göstereceğim hemen. Gördüğünüz gibi Pix'in 300 hakkı var. Zaten onun 300 hakkı vardı galiba. Neyse. Hemen boss yapabiliyor muyuz diye bakacağım. Yapamıyorsak başka bir şey yapacağım arkadaşlar. Yapamıyorsak bir şeyler aramamız gerekiyor. Ben şuraya açayım. Evet, ne satıyorsun sen? Şunu almıştım arkadaşlar. Bu yanında arkadaş getiriyor. Ama bizde Cursed Sapling var. Hatta çağırayım arkadaşlar şunları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bize bunlar var. Şunu heh. Al işte ya. Şunu hemen kapamam gerek onlar çıkmaması için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Blood Moon'da bu çok güzel oluyor. Böyle pembe pembe oluyor. Böyle neon rengi oluyor. Neyse biz şunları öldürelim ki onları saldırmasın arkadan falan. STMG çok iyi vuruyor. O yüzden onu öldürmeyi tercih ederim ben. Tüm bossları STMG ile ben kesiyorum. Morning Wood'u falan. Boz zombi mi? O ne lan? Keşke şu uçan Türk Hava Yolları mıydı? <laughs> Ben öyle diyorum ona. Hatta Taha dedik. Penguen Hava Yolları var. Clone. Heh. Ha, seni çok hatırlıyorum lan. Biz hep bunun yüzünden ölüyorduk. Tabi artık çok geliştiğimiz için ilk bölümümüz falan var. Onu da ileriki zamanlarda gösterebilirim isterseniz. Hani onda da ilk evimiz 1, 2, 4, 2 evimizi gösterebilirim. Spor zombiler arkadaşlar Blood Moon'da şeylerde işte değişik yaratıklar Blood Moon'da mantar biyomunda doğuyor. Gördüğünüz gibi.
Değişik dediğim bunlar. Hani ilk hani biz yeni yeni görüyoruz çünkü önceden hiç mantar biyomu yapmak aklımıza gelmedi. Aslında yapabilirdik de. Ben bayağı öldüğümüz için biz Morning Wood'a falan. Benim aslında 69 tane falan platinum coin'im vardı. Fakat hepsi işte gitti öldüğümüz için. Keşke bir chest'e koyaydık da şey gitmeselerdi. Neyse. Mesela bunlar Greek Fire falan, Flaming Wood. İşte tüm boss şeyleri falan burada ama hiç Destroy tarafından öldürülmedik. Hani ölmedik aslında. Şu Soul of Night'ları falan almam gerekiyor. Onunla bir şey yapacağım. Yapabilirsem tabi. Lan dur. Vurmayın bir. Bir vurma abi. Dur ben yanıma şunu çağırayım da. Lan. Bu arada arkadaşlar göstermek istedim şunları da. Bir dakika. Ben şöyle yapayım. Evet. Neden olmadı? Neden olmadın ya? Neyse neyse her neyse. Bendeki arkadaşlar Titanium Mask 23 defans. Chromite Breastplate 24 defans. Çok iyi İngilizcem yok. Özür dilerim. İşte bu 24 defans. Bu 16 defans. Bunlar işte bilmem ne falan filan. Orada zaten görürsünüz. Durdurup. Abi bir ölür müsünüz lütfen? Benim bir şey yapmam lazım. Abi Blessed Apple gel. Abi ya bunu hatırlıyorum. Şöyle küçük şey yapıyorduk. Bu çok eskiden kullanıyorduk arkadaşlar biz bunu. İlk Wall of Flesh öldürüşümüzde olmuştu. Bubble makine ne işe yarıyor acaba ya? Ha, onları bubble'a alıyor bazılarını. Şuraya gelenleri. Anladım. Daha biraz önce kocaman bubble yapmıştı. Abi bak yine altı gold düşürdük arkadaşlar. Siz nasıl buraya geldiniz lo? What? Nasıl geldiniz lan? O kadar varmış burada. İyi. Neyse şunu alalım şuradan. Arkadaşlar bizim sonsuz uçan bu var ve arkamda gördüğünüz gibi şu var. Crown the Wings. Neden Creeper seçtim derseniz Minecraft'ı çok seviyorum. Terraria'da da aşırı sevdiğim için bunu yapmaya karar verdim. Bu arada bir tane bir öldüğüm. Şunu şöyle ekleyelim şuraya. Hala girmedi. Neyse zaten çok geç giriyor bazen. Bugün de belki öyle gider. Gerçekten gördüğünüz gibi SDMG çok iyi vuruyor. Fakat dediğim gibi bunların hakları bayağı büyüdüğü için hani çok da iyi vurmuyor diyeyim. Abi Blessed Apple hep geliyor ya.
Ölür müsün lütfen? Oha. Alın. Alayım. Ne alayım lan? Zombi. Bak bu normal zombi. Şunları şöyle ben biçiyorum bazen. Hani illa onu şey yapmaya gerek yok ama. What? What? Sen nereden geldin? Ne fırlatıyorsun lan? Hemen lan. Ana meteor düştü. Nereye düştü acaba lan? Abi İnşallah yakına bir yere düşmemiştir. Bak evin üzerine düşseydi var ya. Neyse düşmemiş ne olsun. Ne biliyorum lan oradan. E'ye basayım mı? Hiç E'ye basmıyorum lan. O yüzden ölüyorum. Zaten. Bayağı kolay arkadaşlar. Ben aslında Luminite şeyimiz olduğu için bir sürü Luminite şey yapabiliyoruz. Bittiğinde de sizlerle Blue Moon Lord'u kesebiliriz. Hep karıştırıyorum ya. Ya Megafon ne acaba? Neyse. Sana ne olmuş ya bu saldırıyor. Abi bir vurmayın ya. Bir şey yapacağım yapamıyorum zaten. Al size. Al, al lan. Al lan. Ne işe yarıyorsa bu. Al lan falan diyorum ama. Lan. Arkadaşlar gelle çalışıyor. Ah, şunu ataydım da. Neyse. Neden ben onunla vurduğumu hiç anlamadım şimdi. Keşke onu vurmasaydım da MOMR ile onlar tek atıyor. SMG'yi de boş yere harcamayayım ya. Şunu şuraya atacağım. Ya dur ya, sileyim ben şunu. Gereksiz şeyleri şöyle sileyim. Seni sil, sil, seni sil. Şunu silme, bunu sil. Şu arkadaşı Taha'ya. Hemen bir de göstereyim arkadaşlar o bilmem ne bug'dan çıkan şeyleri. Öyle bir cat mask falan çıktı ama çok güzel şeyler yok ya. Lan? Ben sana vurabiliyor muyum? Yok. Sadece bana vurabiliyorum. Bir dakika, öldürsem ne olur? Hı? Ana, bunlar vuruluyormuş lan. Öldüreceğim lan. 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 Öyle. Oha. <laughs> Çok iyiymiş lan. Ama sadece bana vuruyor. Ya bana ne ya, uğraşamayacağım. Allah Allah. İşte böyle güzel bir ev yaptım arkadaşlar. Şunların çimen olmasını bekliyorum. Büyük ihtimalle olmayacak zaten. Neden bekliyorum? Neyse. Ay nereden vurdun sen? Nereden çıktın hatta? Lan. Oradan da vurma lan. Hayvansız. Ölün. Oha, yerde bir sürü şey buldum. Belting megafon. Megafon neydi?
2 movement speed. Olur lan, bu kötü zaten. Ne olduğunu bilmesin. En azından 2 movement speed. Oo. Ne haber? Öldü bile lan. Ne haber diyecektim kadına. Günden kaçmıştım. Ben onu kaç, kaç bin kez gördük ya. Neyse arkadaşlar, işte böyle güzel. Dur şunu. Bizim yerimiz var başka diyecektim. Oha lan. Öyle. Ne kadar çok varsınız siz. Ben bu kadar oğlum diye bir şey demedim. Neyse, her neyse. Burada da olmuşlar mıdır acaba? Oha. Burada parti var. Beyler parti beyler. Ya şunu, oh my god. Tamam, öldü. Bu ne işe yarıyor lan acaba? Hiç buna bakmamıştım, neyse. Lan. Lan. Abi şunları çok gıcık oluyorum. Yamyam gibiler. Neyse, burası da güzel oldu lan. Maviş maviş. Ay, pembe pembe. Ama maviş de oluyor zaten. Öl lan sen de. Kapıyı da kapatayım. Öl lan. Bir arkadaşlar expert'teyim. O yüzden çok hak götürüyorlar. Hani o yüzden noob oynuyorsun da bilmem ne demeyin. Görmüş siz de chest'teki itemları. Bu arada bir kanal var. Şimdi adını söylemeyeceğim. O gerçekten çok kaba konuşuyor. O yüzden hani bize noob demişti. Hani bir şey bilmiyoruz falan, reklamcı falan demişti. Fakat bu videoyu izliyorsa eğer görür bunları. Tabi izliyorsa. Kendi bilmiş olduğu için. Şunu açayım şöyle. Onlar da yani hiçbir şey yapamamışlar yani. Hiç böyle boss kesememişler falan. Hani bir göz falan kesmişler, öyle diyeyim. Biz kestik arkadaşlar. Arkadaşım onlar 3 kişi oynuyordu hatta. Bir ara 2 kişi yakaladılar. Yani arkadaşlar maceraya çıkalım. Fakat benim şurada evim var. Gibi. Daha bitmemiş. Bayağı arka planları falan koyuyordum oraya. Fakat ben ona bayağı 2-3 aydır hiç ilgilenmiyorum. Şimdi neydi onların adı ya? Yer altına inip arkadaşlar Soul of Light arayacağım ve mimik yapacağım. Fakat kaç dakika olmuş? Ben 18 dakika. İyi. Şöyle yanıma şunları çağırayım da. Seni
Can you look to me in darkness when there's no more light that you can see? I'll take us back to times when lives were similar and times that all seemed easier. Don't be afraid, I'll be the one to guide you through this endless maze. Don't look so sad, your crying eyes won't dry. You gotta drive with both headlights so we can see the world and we'll run away together like you. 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 Come close to me. I'll whisper in your ear the things that we could be.
Şimdi attım. Mushroom'u hiç yemiyorum zaten. Evet, şimdi şuradaki Soul of Light'ı da alalım. Evet, şimdi çok güzel şeyler olacak. Size arkadaşlar Mimi'yi göstereceğim. Mimik. Mimik. Hemen şöyle alta inelim. Özel craftinglerimize gidelim. Son kalan maddelerimiz şunlar. O yüzden yenisini yapmıyorum. Şurada olması gerek. Evet, gördüğünüz gibi şu anvilde kanat falan yapılıyor. Tabi burada yapılıyor mu acaba? Yapılmıyor. Şurada olmuyor. Şurada yapılması gerek. Olmuyor ama yapılmıyor. Nerede yapacağım? Nerede yapacağım unuttum. Daha çok mu gerekli? Şuraya bakayım. Belki içinde vardır Soul Light. Bilmem ne, bilmem ne. Dur, şunun içine koysak oluyor mu acaba? Alamadı. Evet, şimdi bir şey deneyeceğim. Olmazsa zaten. Hani hiç denemedim. YouTuber'ların denediğini de görmedim.
Can you look to me in darkness when there's no more light that you can see? I'll take us back to times when lives were similar and times that all seemed easier. Don't be afraid, I'll be the one to guide you through this endless maze. Don't look so sad, your crying eyes won't dry. You gotta drive with both headlights so we can see the world and we'll run away together like you. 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 Come close to me. I'll whisper in your ear the things that we could be.
Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.